Bırakılıyor. Geri döndüğünün bilincindeler JJ'nin. Yalnız Viper harika bir noktada dondurdu o koridoru. Ve Ziggs'in o minyonlara erişmesi çok kolay olmayacak. Yalnız dondurma bozuldu şu anda. Eridi diyelim. <laughs> Kaan Kural'a ne oldu?
Yok.
Kaan Kural iyi misin?
Öyle bir ses hiç beklemiyordum.
Ya bu yan boş bulundum ya.
Daha önce öyle bir ses duymadım galiba.
Dondurma eridi. Ya çok da öyle süper bir tabir de değil.
Ya süperi bırak, komik bile değildi ama tersine geldi diyebilir miyiz?
Yok, bir anda boş bulundum. Evet.
JJ ormanda tespit ettiği Canyon'dan keskin gagalardan kalanları alıyor. Şimdi üst koridora doğru yaklaşıyor tabi. Burada Kaan çok ciddi bir üstünlük sahibi ama her zaman söylüyoruz. Özellikle bu dünya şampiyonası özelinde.
Yalnız daha ejderi, ilk ejder için alınması en zor ejder. Zırh değeri en yüksek olduğu için vur vur bir şey olmuyor.
Ya bir de çantasında bir yakut kristal olan Trundle ne yapabilir ki? Isır ısır bitmez.
Isırır. Hart hart.
Ya koparıyor koparıyor ama bitmedi Kaan. Ay. <laughs> Ya Kaan Kural şovuna sahne oluyor şu anda finallerin 5. karşılaşması.
Trundle'ı seviyorum, ne yapayım abi?
Ya Kaan Kural, biz de seni seviyoruz zaten, çok hoşumuza gittiği için söylüyoruz. Scout şimdi orta koridor.